Selamun Aleyküm kıymetli yengeç ve yükselen yengeç kardeşlerim. beş Kasım tarihinde bir dolunayımız var. Boğa burcunun on üç derecesinde çok önemli bir dolunay. Evet, bakalım benim canım yengeç kardeşlerim neler getirecek. Ee, senin içindeki gücü, böyle içindeki aslanı uyandıracak. Çünkü artık başkaları için değil, kendin için ayağa kalkacaksın inşallah. Canım kardeşlerim, öncelikle kanalıma abone olup beğeni yaparsanız ve hype butonuyla videolarımı hype'larsanız, görünür hale getirirseniz ve katıl butonuyla desteklerseniz beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden tüm kardeşlerime Allah, e, kardeşlerimden Rabbim razı olsun. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Evet, şimdi Dolunay'dan önce son günlerde, yani direkt böyle Dolunay beşinde başlıyor ama beşinde direkt başlamıyor. O etkilerini hissettirmeye başladı şimdiden bile. Biraz yorgun, biraz kırgın hissedebilirsin. Acaba diyorsun grip mi oluyorum, bir şey mi var? Duygusal yorgunluğum var da. Bu da çok fazla. Sanki çok vermişsin ama hiç fark edilmemişsin gibi hissediyorsan tam tam zamanı, dolunayın gelmesinin zamanı ve değişim zamanı. Şimdi herkese iyi gelen sen kendine iyi gelmeyi unutmuşsun. Evet, ama işte o kalbin içinde yatan aslanı hatırlama, o gücünü hatırlama zamanı, o gücünü uyandırma zamanı. Dolunayın etkisi şimdi ne kadar sürer? on on dört gün kadar sürer yoğun bir şekilde, yani yaklaşık on dokuz yirmi Kasım'a kadar. Ve bu süreçte içsel gücün, iç sesin, kararlılığın yeniden kıpırdayacak, yeniden doğacak. Şimdi ağlayarak değil, artık ağlayarak değil, gözyaşlarını silerek değil, böyle yastıklarını ıslata ıslata ağlayarak değil, artık bilgelikle güçleneceksin. Bilgelikle böyle bilinçli bir duygusallık var. Bilge bir duygusallık var. Şimdi Dolunay senin, şimdi Dolunay e, Boğa burcunun on üç derecesine gerçekleşecek. Senin on birinci evine geliyor. Yani böyle sosyal çevren, arkadaşlıkların, hedef alanını da çok etkileyecek. Kim benimle aynı yolda? Sen benimle misin, değil misin? Bazı dostluklar bitebilir, yenileri gelebilir, daha sağlam dostluklar kurulabilir. Çünkü senin ihtiyacın olduğu zaman olmayan insanları istemiyorsun hayatında. Ben iyi günümde de kötü günümde de arkadaşlarımın yanımda olmasını, sosyal çevremin bana destek vermesini istiyorsun. Çünkü ben bu desteği onlara sağlıyorum. E ben niye bunu yeterince göremiyorum? Senin bir sıkıştığın zaman herkes, herkes bir yerlerde meşgul oluyor. Senin gözünden de anlamaları lazım bazen. Onlar seni seviyorlar, sesinden de anlamaları lazım. Çünkü Yengeç Burcu İlişkilerini, sosyal bağlarını, dostluklarını derin kurar. Yani yüzeysel değil, birazcık alınmış bir yengeç burcu var ama şu anda biraz daha o alınmayı ne dedik? Bilinçli, bilge bir duygusallığa geçiyoruz. Evet, bir süredir seni yoran, hep senden bekleyen ama hiçbir katkı sunmayan tüm bağlar bu dolunayda hayatından bu enerjiyi tek tek süpürüyorsun. İhtiyacım yok diyorsun. Benim enerjim bana yeter diyorsun. Doğru enerjiler bana gelsin diyorsun. Seni yoran, seni üzen, seni e, sana katkı olmayan, hep böyle alma, aldı, senden alan ama sana çok az veren şeyleri hayatından sürü, e, süpürüyorsun. Samimiyet, gerçek bağlar kalıyor ve işte tam burada şimdi atalarımızın çok önemli bir sözü var. Her yiğidin gönlünde bir aslan yatar, sen gönlündeki aslanı uyandıracaksın. Yani senin içinde bir güç var. O gücü ortaya koymak, ortaya çıkarmak sessizlik, yürek, cesaret ister. Bu dolunay sana kendi aslanını, o içindeki sessiz gücü hatırlatıyor. İçinde ne kadar güçlü olduğunu hissedeceksin. Ya benim bu kadar gücüm var, bu kadar elimde marifet var. On parmağımda on marifet. E ben güzel şeyler de sunuyorum, ev ortamı sunuyorum, ev hissi uyandırıyorum, duygusalım, gerçek bir kadın gibi hissettiriyorum, gerçek bir erkek gibi hissettiriyorum hayatımdaki insana. Ben sevilesi bir insanım. O içinde kendini güçlendirecek, o aslan, o bebek aslan içinde güçlü, e, yetişkin bir aslan haline gelecek. Artık başkalarının onayına ihtiyaç duymayacaksın. Ben varım, ben kendimi onaylıyorum, Rabbim beni onaylasın yeter diyorsun. Evet canım kardeşim, bir arkadaş grubunda hep sen toparla, hep sen yuva kuran, hep arabulucu olan, hep dinleyen kişiysen. Bunlar değişiyor. Fark ediyorsun. Seni kim dinliyor? Böyle bakıyorsun. Beni kim arıyor? Bana kim sen nasılsın diyor ilk. Niye hep ben, ben, sen nasılsın diyorum. İş ortamında bana kim destek oluyor? Kim beni yükseltiyor? Kim benim işte başarılarımla mutlu oluyor? Yoksa o hani başarımda da, çünkü sadece iyi gün değil, sadece kötü gün değil, iyi gün dostları da artık yok. İyi gün dostları var mı hayatımda? Ben bir şey yap, ben bir şeyde mutlu olduğum zaman, benim çocuğum güzel bir şey yaptığı zaman, ben güzel bir para kazandığım zaman, benim çevremdeki insanlardan hangisi benimle seviniyorlar, yoksa bir yüzlerinde bir yapmacık bir gülümseme mi oluyor? Onu hissediyor muyum o yapmacıklığı? Ya da hangileri benim uğradığım zararlarda gizli gizli mutlu oluyorlar? Hissediyor muyum onu? Ne kadar acı değil mi? Bir insan bir şey, bir hastalık Rabbim korusun geçiriyor ya da bir zor bir şey geçiriyor, batıyor ya da parası işte arıyorlar insanlar bazen Ah şunu arayayım da şunu konuşayım da hayatının ne kadar güzel olduğuna şükredeyim diye. Ne kadar acı değil mi? İnsanoğlu çok tehlikeli. Bunu yapmayalım canım kardeşim. Bunu yapmayalım. Bunu yapanları da hayatımıza uzaklaştıralım. Çünkü bunlar gerçekten enerjimizi çok emiyor. Yani hani orada amaç senin acını paylaşmak olmayabiliyor bazen. Amaç sadece aa bakayım arayayım da şunu işte bakalım onun aile düzeni nasıl bozulmuş, nasıl boşanmış, ben bir bunu şey yapayım da kendime şükredeyim ya da onun pro- çocuğun nasıl problemleri, problemleri var da ben işte bunu kendi hayatımla kıyaslayayım da onu şükredeyim hayatıma, bana iyi gelsin böyle. Hani başka insanın zarar zararından e, mutlu olmak. E, bu Bu çok var, psikolojide de var bunun etkisi ve e, onu hissedersiniz siz. Kim gerçekten yanınızda ve kim gerçekten sizinle güzel şeylerde e, yanınızda oluyor. Mesela güzel bir şey yaşadınız, bir iş buldunuz, birdenbire arabalar kesiliyor mu? E, hayatınızda çok mutlu olduğunuz bir insan var, mutlusunuz. E, tatillere falan gidiyorsunuz, artık insanlar sizi görmek istemiyorlar mı? Ama şöyle değil, şunu da karıştırmayalım. Bazıları mesela sosyal medyayı yani böyle tatil artık yani zaten sosyal medyada herkes bir, bir zengin, herkes bir mutlu, herkes bir muhteşem bir evlilikleri var. Herkes yani o zaman bu boşanmaların hepsinin nasıl oluyor ya da bu kadar açlık neden var ya da bu kadar işsizlik neden var? Can, canım kardeşlerim, bu detoks da önemli. Bunlardan da uzak durmak önemli. Yani gerçek değil, çoğu şey gerçek değil. Siz gerçek hislerinize gerçek dostları ayıracaksınız Rabbimin izniyle. Fark edeceksiniz. Fark edeceksiniz bunları. Hissedeceksiniz. Önünüze gelecek. Başkasının benim emeğim de değerli diyorsunuz ve artık başkalarının hikayesine yan rol almak istemiyorsunuz. Kendi hayatınıza başrol oluyorsunuz. Yengeç kardeşim, bu senin güçlenme hikayen. Sana çok iyi gelecek bu dolunay. Lütfen çok dikkat et söylediğim konulara. İçindeki aslanı uyandır, yiğiti uyandır. Şimdi birazcık da böyle sinir sistemini etkileyebilir. İşte omuzları, mide ve sırt bölgesine. Ee, yük taşıma alışkanlığı çok fazla. Fiziksel ve duygusal yük. Hani fiziksel yük de aynı zamanda. Bir yengeç kadını bir erkek gibi topla her şeyi taşıyayım falan diye yüklenir ama bir erkek kası yok biz e, kadınlarda. O yüzden bedenine de lütfen dikkat et. Fiziksel yük, ya zaten duygusal yük yengeçte hep omuzlarında. Onları bedenin konuşabilir seninle. Lütfen bedenini dinle. Ayakların konuşuyor seninle, diyor ki artık bize bu kadar yük bindirme. Sen bu ayakları çok uzun süre kullanacaksın. Bu belli uzun süre kullanacaksın ve sen düşersen kimse gerçekten yanında olmuyor. Yani olmuyor kardeşlerim. Yani birazcık çok şanslı insanların sadece oluyor. İyi insanlar, e, yani insanlar e, insan eti ağırdır derler ya. O yüzden güçlü durmak zorundayız. Kimseye, ne çocuklarımıza, ne işte sevdiğimiz insana sağlıklı durmak zorundayız. O yüzden fiziksel yük yok fazla, duygusal yük yok.
Boyununu, sırtını sıcak tut. Bu o, zaten bu dolunayda bu alanları da etkileyebilir. Fazla duygusal yüklerden uzaklaş, konuş, yaz, dua et lütfen. Her hayır dediğinde bir parça da iyileşeceğini unutma. Gerekli yerlerde hayır de. Hani her şey hayır demene gerek yok ama sen biliyorsun. O söylediğim konularda gerçek olmayanlara hayır de. Sahte olanlara hayır de. Kalbine iyi gelen insanlarla vakit geçir, toksik bağları bırak lütfen. Tamam mı? Zehirli bağları, sana iyi gelmeyen, senin vücuduna, ruhuna iyi gelmeyen bağları bırak. Bu dolunay senin bedenine rağmen değil, bedeninle barışarak yaşamanın zamanı olduğunu hatırlatacak. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbim, içimdeki gücü bana hatırlat. Başkalarını taşıdığım kadar kendimi de taşıyıp seveyim. Beni susturan korkular yerine beni konuşturan cesaret ver. Kalbimi yumuşat, sınırlarımı sağlam eyle. Yıkılmadan değişmeyi, kırılmadan durmayı öğret. Amin, amin, amin. Canım kardeşlerim. Evet, seni güçle tanıştırıyor. Bu güç öfke değil, yeni dolunayımız. Bu dolunayımız beş Kasım'daki bilgelik, herkesi korumak değil, senin görevin kendini kaybetmeden sevmek. Yani artık senin hikayende sen başroldesin. Lütfen elinden geleni yap. Söylediğim şeylere dikkat et. Unutma lütfen, her yiğidin gönlünde bir aslan yatar ve sen bu aslanı e, uyandıracaksın sevgiyle, merhametle, iç huzurla. Sen de öyle adlandıracaksın belki de aslanı. Sen aslanın kendi ismini koy. O içindeki o, o enerjiyi lütfen motivasyonla açığa çıkarmaya çalış. Elinden geleni lütfen yap. Evet. Kanalıma abone olup beğeni yaparsanız, katıl butonu ve hype'larsanız çok çok mutlu olurum. Ve e, arkadaşlarınızla paylaşmanızı çok minnettar kalırım. Onlar için de belki dualarım iyi gelir. E, çünkü çok fazla, çok güzel geri dönüşüm alıyorum. on sekiz bin aboneyi çoktan geçtik. on dokuz bine doğru gidiyoruz kısa sürede. Ve e, gerçekten iyi geldiğini düşünüyorum birçok kardeşime. Ve siz de sevdiğiniz insanlara, onların burçlarına, yükselenlerine göre belki dualardan yararlanırlar, belki e, astrolojik öngörülerimden yararlanırlar, belki sadece enerjimden yararlanırlar. Ama inşallah bu şekilde güzelleştireceğiz çevremizi, dünyamızı güzelleştireceğiz, güzel konuşacağız, güzel dinleyeceğiz. Canım kardeşlerim, kendinize çok iyi bakın, selametle kalın, hoşça kalın.